Arkadaşlar merhaba. Ee, an itibariyle asgari ücret belli oldu. Ee, asgari ücret zam oranı yüzde elli dört nokta elli dört olarak açıklandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki bin yirmi üç yılında uygulanacak asgari ücretin sekiz bin beş yüz altı T L olduğunu açıkladı. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, gelir vergisi istisnası tamamına uygulanırsa asgari ücretin işverene toplam maliyeti on bir bin yedi yüz elli T L olacak. Asgari ücret bugünkü kura göre dört yüz elli beş dolara yükseldi. Brüt asgari ücret on bin sekiz T L, net asgari ücret ise sekiz bin beş yüz altı T L oldu. Recep Tayyip Erdoğan memur ve emekli maaşlarıyla ilgili de konuştu. Ee, şunları söyledi Erdoğan. Geçtiğimiz haftalarda kamu görevlilerinin ek göstergeden sözleşmelerinin kadroya geçirilmesine kadar anlayışla çözüme kavuşturduk. Memur ve emekli maaşlarında yapılacak artış oranlarını da bu şekilde tespit edeceğiz dedi. Umarım memur ve emekli maaşlarına da ciddi bir zam gelir. Ee, arkadaşlar video bu kadar. Bununla ilgili bilgileri an ve an sizlere vermeye devam edeceğim. Ee, kanalıma abone olursanız, like atarsanız e, tabii ki çok sevinirim. E, tekrardan görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.